Hello. Şu an Kotor'dayız. Hava çok güzel şansımıza. Hep birlikte etrafı keşfetmeye başlayalım. Etraf bu şekilde. Hemen kalenin alt kısmında oturma alanları mevcut. Çok güzel. Yazlık bir alan. Buraya kendiniz gelirseniz direkt etrafı ücretsiz olarak gezebilirsiniz. Fakat biz turla geldiğimiz için bir euro kişi başı giriş ücretleri var bu şekilde şu an. Bu para karşılığında da bize bölgenin haritasını veriyorlar. Şu an harita için bekliyoruz.
Elimde Kotor haritası. Şöyle göstereyim.
Evet, şimdi buradaki yerleri gezeceğiz biraz.
Bu meydanda zaten bir tane taş görüyoruz. Bu taşın da aslında bir anlamı var. Bu ne gibi anlam var derseniz eskiden burası bu arada Kotor Pazarı olarak bilinirdi. Burası komple boydan boya pazardı. Ve pazarda aslında aynı sistem şeyde de vardı. Osmanlı'da vardı. Pazarda herhangi bir hırsızlık, utanç verici bir iş yapan burada cezalandırılır. Ne yapılırdı? Burada bir eşek üzerinde veya çıplak bir şekilde gezdirilirdi ve halk onu seyrederdi. Bu da tabii ki de bu meydanın utanç meydanı olarak isme kazınması, yani tarihe geçmesini sağladı. Bu meydan komple boydan boya utanç meydanı olarak da bilinir.
Burası tam benlik bir yer.
Evet.
Me- meraklandırıcı bir alan.
Burası hep gördüğümüz o ara tarafta.
Evet. Bakalım benim tatlımdan var mı burada? Pizzalar var.
Bak benim pizza burada. Market falan var herhalde.
Evet, bir de burada şey var, bir kedi müzesi var. Burada bayılmış bir minik var.
Roma ve Bizans.
Aslında mesela kaleye girerken ödüyorsun ya ücret.
Hı hı.
Onlar kilisenin ücretleri dahil olması lazım.
Yani evet. Good food, good mood. <laughs> Çok güzel bir motto. Burada magnetler var. Birazdan buralara da bakacağız.
Güzel magnetler var.
Var mı iyi? Şöyle. Güzel güzel yerler. Hmm, pizza.
Çeşme kalma ve tabii restorasyon eski bir çeşme diyebiliriz. Yani şöyle yad etmek amacıyla yapılmış ama eski Karadağ ve Sırp kadınları burada.
Dedikodu çeşmesiymiş burası.
Oo, bir dedikodu yap.
Tam dedikoduların yapıldığı çeşmedeyiz.
Tam aynen şurada. Fiskos fiskos. Herkese selam. Bugün merakla beklediğimiz gündeyiz. Montenegro'dayız. Kotor kısmındayız şu an. Old Town'u geziyoruz. Kızlar. <laughs> Sağımda görmüş olduğunuz e, utanç heykeli. Burada eskiden çarşı pazar kısmıymış ve burada yapılan hatalar sonucunda utandırılmak için insanlar buranın önüne getirilip utandırılıyormuş. Çok acı.
Evet. Aslında lazım.
Ben utanmak istemezdim burada.
Lazım böyle bir şey bence her yere lazım. Çünkü insanları utandırmak lazım yaptıkları yanlışlıklar karşısında.
Hele gidi sen diye.
Burası eski pazar bölgesiymiş zaten.
Evet.
Pazarda yapılan yanlışlıkları e, burada yapıyorlar.
Yani mesela bir şey çaldınız burada, direkt sizi bu utanç meydanı işte denilen yerde taşın önünde e, utandırmak için bekletiyorlarmış sanırım. Çıplak mı bekletiyorlarmış bir de?
Evet, çıplak yapıp ya da bir şeyin üzerinde koyup öyle şekilde bekletiyorlar.
Yani
Ders veriyorlar işte.
böyle etraf bu şekilde. Miau. Burada kediler çok değerli. Şöyle ki eski zamanlarda burayı fareler basmış ve dışarıdan bile kediler şehre getirilerek buradaki fareleri yok etmek amaçlı kullanıldığı için ve onlardan sonra temizlendiği için buralar böyle kediler daha şey böyle onlar için değerli.
Veba salgınına neden oldukları için aslında fareleri yok etmek istediklerinin sebebi bu.
Ev mi acaba burası? Çok güzelmiş.
Olabilir sanki iyi gibi. Aslında kapısında yazıyor.
Otel. Ha, otel. Böyle. Yani şu an sezonu başlamamasına rağmen çok kalabalık ve çok sıcak.
Çok kalabalık. Burada da pizza vardı galiba.
Burada da pizza var, aynen.
Burası Pima ailesinin eviymiş.
Ya burada eskiden duran böyle iki tane varlıklı aile varmış. Bunlardan biri Pima, Pima ailesi ama şu an tabii burada yaşamıyorlarmış. Ee, şu an kapalı. Normalde böyle gezmeye gelebiliyor, içeriği ziyaret edebiliyor musunuz belli bir ücret karşılığında. Şu an bu şekilde dış görünüşü. Kendileri sanırım İtalya'ya taşınmışlar diye bir bilgi verdi rehberimiz. Şu an yoklar yani burada. Sergi gibi kullanılıyor evleri de.
Montenegro bu arada Karadağ dünyanın en genç ülkesi. Şöyle Sırbistan'da bir federasyonlarını bulunuyormuş. iki bin altı yılında federasyondan ayrılarak kendi bağımsızlıklarını almışlar. Evet, sanki.
Hello. Şimdi pizza yemeye geldik.
Bir tane margarita söyledik. Bir tane Aperol söyledik. Margarita dokuz buçuk euro. Aperol de sekiz euro.
Yani şöyle bir dilim alsanız zaten üç dört euro yapıyor. Biz birlikte böyle biraz da açız zaten. Sabahtan bu yana ben bir şey yemedim. Böyle e, büyük bir tane ortaya alalım dedik. Bir de içeceklerimizi aldık. Bakalım nasıl olacak. Manzaramız harika ama. Resmen Kotor'dayız be Erdinç.
Evet, Kotor'a geldik. Kotor çok böyle aslında Balkan turunda çok istediğimiz yerde. Şu anda oradayız. Balkan ülkelerinde birçok yer çok güzel. Ama ben yine en çok beğendiğim yer olarak Mostar diyebilirim. Hepsi ayrı ayrı güzel. Hepsi birinci diye çok da seçemiyoruz aslında ama.
Evet evet. Benim için de Mostar biraz daha.
Evet, Mostar çok güzeldi. Ben Mostar'ı çok beğendim.
Evet.
Yani Saraybosna, e, Belgrad bunlar zaten şehir, güzel şehirler ama böyle bu yerleşimde Montenegro da çok güzel ama Mostar da çok güzel. Çok güzel.
Ya geldik ya. Vallahi geldik.
Hı.
Hayal ederseniz bir gün gerçek olur her şey. O yüzden hayal edin.
Evet.
Biz hayal ettik ve geldik. Size de nasip olsun inşallah. Kotor'dakiler için, Montenegro'dakiler için biraz böyle ağır hareket ederler dediler ama pizzamız ve içeceğimiz çok hızlı geldi. Böyle bize afiyet olsun. Hmm. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Hmm. Yediğimiz yeri de merak ederseniz hemen Katedral Kilisesi'nin karşı tarafında şöyle minnoş bir yer. Buradan yedik. Çok memnun kaldık. Dolandırılmadık en azından bugün. Böyle devam edeceğiz. Şöyle bir pizzacı var ama burası çok kalabalık.
Bu dilim pizza.
Evet, dilim pizza. Bayağı görüyordum ben burayı. Böyle minik minik tatlı sokakları var. Genelde her köşe başında bir pizzacı bulabilirsiniz. Dilim pizzalar yiyebilirsiniz. Bak burasının pizzası da çok güzel gözüküyor. Burada da dondurma var.
Koral abi.
Ah, selamlar. Güzel mi? Böyle mini küçük sevimli bir yer.
Dondurma yemek istiyor musun?
Bilmiyorum ki. Şurada var galiba.
Şurada dondurma.
Bu kadarcık mıymış yani?
Bu kadar mı?
Bak şurada da varmış.
Yani iki euro. Bazıları üç buçuk, bazıları üç.
Ha, üç üç buçuk arası. Burada magnetler biraz pahalı böyle.
Bu güzelmiş.
Evet, o güzelmiş. Bakayım bir daha ona. Güzel. Şunlar da çok tatlı.
Ben şunu da beğendim aslında. Adriyatik Sea diye yazıyor ama şey.
Ha. Evet. Şu da güzel.
Çok ağır.
Şu an öğle saatlerinde olduğumuz için bayağı sıcak. Buraya gelirseniz şapkanızı asla unutmayın. Buralara çaput bağlamışlar. Tıt tıt. Normalde işte şuraya da çıkılıyor ama tabii şu an bu sıcakta hele mümkünatı yok.
Çıkılmaz.
Pestilimiz çıktı.
Oradan acaba nasıl yolla çıkılıyor? Bak şuradan devam ediyor yukarı.
Şöyle bayağı bir yürüme şeyi var herhalde, zikzak.
Evet, bayağı var.
Oradan çıkılıyor ama çok zor ya, hele bu sıcakta. Herkese selam. Bu sefer Budva'dayız. Çok güzel buralar. Ama çok sıcak.
Biraz önce gittiğim yere şu şekilde gidebilirsiniz. Buradan çıktıktan sonra hemen sahil yolunu takip ederek hemen bir beş dakikada oraya ulaşmış olabilirsiniz.
Balerin heykelini orada.
Balerin heykeli için evet. Şimdi dondurma aldık buradan. Böyle bir yer bakalım. Limonlusunu verdi bize. Spesiyalleri limonluymuş. Böyle. Bu da bitti. Sadece yarın kaldı. Yarın da zaten çok gezeceğimiz bir yer kalmadı.
Yarın Tiran'dayız. Oradan da dönüyoruz.
Evet, yarın dönüş yolu.
Değil bu limon.
Limonlu. Sen buna bayılırsın.
Hmm. Mükemmel. Bu neye benziyor biliyor musun? Cool Lime'a benziyor.
Evet. Gel şimdi. Şu an suyun içine koyup bunu böyle çalkalayasım var.
Aynı. Evet, aynı Cool Lime tadı var. Naneli limonlu. Çok güzel.
Evet.
Teşekkür ederim.
Peşlerine nasıl koşuyor?
Feel the rhythm, hear the beat. Dancing bodies in the street.
Ve yedinci günümüzü de tamamladık artık. Odamız bu şekilde. Banyo bu şekilde. Böyle. Böyle. Burada manzaramız mı var? Burası neymiş?
Yani kocaman bir balkonu var.
Oo. Çok iyi.
Arkaya bakıyor ama kocaman bir balkonu var.
Evet, çok güzel. Böyle manzaramız da.
Bayağı balkon.
Çok güzel. Hadi biz dinlenip yemeğe gidelim.
Hands are clapping, feet are free. Lose control, just be with me.
Arnavutluk İşkodra'da şu an akşam yemeğimizi yedik. Dışarı çıktık. Burada genelde insanlar böyle bisikletle ulaşım sağlıyorlarmış. Böyle çok güzel. Bayağı bisiklet sürüyorlar falan. Güzel, eğlenceli bir yer. Ihlamur ağaçları var böyle her yerde. Çok güzel ya. Mis gibi kokuyor şu an buralar. Çok güzel.
Böylece de günü tamamlamış oluyoruz.
Evet ya. Şap şap bitti valla.
Ignite underneath the city lights. Oh, oh, fiesta tonight. Oh, oh, under the lights. Oh, oh, move it just right. Oh, oh, fiesta tonight. No more worries, no more pain. In this moment, nothing's plain. Eyes are locked and hearts ignite. Underneath the city lights. Oh, oh, fiesta tonight. Yeah.
Yarın son günümüz. Nasıl geleceğiz, ne yapacağız, nasıl olacak derken resmen dönüş yoluna yarın çıkmış olacağız yani.
Bitti.
Dönüş yolu göründü bize.
Kendinize iyi bakın.
Fiesta tonight. Oh, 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 fiesta tonight.